Android Bağımlısı'ndan herkese merhaba. Bugün sizlerle e, Score oynuyoruz. Oyunun adı sanırım Score ve yanında Yiğit Ali var.
Merhaba arkadaşlar.
Yi bir dakika, yanlış söyledim. Yanında Yiğit Ali ve Aytuğ var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle diyeyim. Ve Yiğit Ali ve Aytuğ.
Merhaba. Bugün oruçluyuz ya. Zor.
Arkadaşlar biliyorsunuz gün e, yaz tatiline girdik. O yüzden günde bir tane video geliyor.
Bakalım golü, golü kim atmış? Uy, güzel atmış.
Evet. E, skor oyunu çok tuhaf böyle. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Sadece elinizle topu yönlendiriyorsunuz böyle.
Bir kez oynayayım bırak.
Bir dakika. İlk önce ben atışımı deneyeceğim. Daha ilk level'ı bile geçemedim ha. Tamam, sıra sende.
Evet, sıra bende.
Sonra ben olacağım, olur mu?
Hı.
Nasıl bir şeymiş? Neye basacağım?
Çok kolay abi ya.
Böyle basacağım böyle.
Ekrana tıkla.
Hadi geç, geç, geç. Yapsın. Nasıl açacağım?
Oo, sen şanslısın. Bu sana nasıl ateş edeceğini gösteriyor. Nasıl vuracağını gösteriyor.
Gol!
Evet, sıra bende.
Gol, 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 gol.
Hangisine basacağım? Hmm.
Bakalım oynayabilecek misin? Oh, bir denemede gol attı.
Uy.
Frikik golü mü? Aynen, frikik golü.
Ay, şimdi sıra bende.
İspanya.
İspanya.
Golü. Bunu ne?
Ya biliyorum, kamera açısını değiştiriyor.
Hiç, hiç gerek yok ona, değil mi?
Evet, geldi.
Voleye mi çaktı lan yoksa voley mi çaktı?
Onu nereye atacağım?
Köşeye göm.
Aynen öyle yapacağım zaten. Tam şuraya. Ateş et bebe.
<laughs> Ateş etme be.
Yo.
İspanya gol atmış.
Çok güzel goller.
Portakal'a karşı.
<laughs> Portakal değil, Porto Porto.
Aa, Türkiye atmış lan galiba. Türkiye atmış, aynen aynen. Uy, ben bunu nasıl yapacağım kanki?
Oh. Şanslısın ki Türkiye.
Geç onu, geçir onu. Uy, çakacağım mı şimdi?
Ya o anne al.
Gol! Ben attım, bana ne, ben attım, bana ne, ben attım.
Ama sen atmadın.
Bana ne, ben attım. Bana ne?
Ama sen atmadın.
Bana ne?
Bir yere çıktı yere mi attı?
Olsun olsun olsun. O ben çok ballıyım ha, biliyorsunuz.
Yanlış yerden mi?
Bir de arkadaşlar bu inceleme olacak.
Yanlış yerden.
Güzel mi yapayım?
Hı hı. Hayır, oraya basmasaydın. Neyse.
Ne oldu da?
Bir de arkadaşlar bu inceleme olacak dediğim gibi. Değil mi Burak? İnceleme olacak değil mi?
Evet, tek bölümlük yani.
Tek bölümü.
Çünkü futbolu sevmem. Ben bunu çekemem. FIFA on beş çekebilirim aslında.
Onu ben sana öğretirim.
Hı.
Bir dakika şunu atalım.
Arkadaşlar ben futbol hayranıyım, onu söyleyeyim.
Ben sevmem.
Takım tutmaya takım takımımı söylemeyeyim, kavga çıkar şimdi, takımı söylemeyeyim en iyisi.
Bence de abi.
Bir dakika kamera
Benim
Aç sen de söyleme.
açayım.
bana söylemeyeceğim zaten.
Bak şu.
Ben zaten takım tutmuyorum.
Bir ara tutuyordum bırak.
Hı?
Bir ara ben, ben aynı takımı tutuyordum.
Yani, evet.
Nasıl pas lan öyle?
Bak burada adam ilerliyor. Yine ilerliyor adam.
Resmen takım oyunu arkadaşlar. Nereye atacaksın?
Yapabilirim.
Nereye atacaksın ki?
Yapabilirim.
Kaleye mi vuracaksın?
Bilmem şuraya.
Aynen kaleye vuracak mısın?
Tam tam direkt.
Tam direğin yeri.
Sıra bende.
Ho yeah.
Bende? Bende. Ben hiç atmadım ki.
Yiğit Ali'de ya. Ben Yiğit Ali'yim mesela. Yanlış yer mi? Hayır. Hadi.
Ne oldu?
Ha. Kaleci tuttu.
Kaleci tutmadı, defans tuttu. Şimdi burada ne yapacağız?
Tam direğe. Yuh.
Gol!
Sen de.
Kim atmış golü?
Bir dakika yanlış yer. Devam edelim. Yanlış yere attın. Aytu oradan direkt kale olacak.
O zaman Aytu bitti, ne yapalım? Bir daha mı? Bir daha mı kullanacak?
Hı? Al. Aytu bak buradan direkt şuraya adama doğru değil de o çizginin ucuna atıyorsun.
Çizgiye doğru atacaksın. Ay, iki tane şansımız var.
He. Dur.
Evet, iki tane şansımız var.
Hadi be. Birincisi gitti benim de.
Aynen.
Burası çok kolay.
Evet evet hadi. Şimdi zor kısım. Bu adam tutuyor yani söyleyeyim. Bu adam tutuyor topu. Oo tutamadı. Bakalım.
Ke köşeye göm. Köşeye dedim lan.
Köşe köşe.
Ya ya.
Köşeye dedim. Köşeye dedim.
Köşe gör.
Peynire göm. beş yirmi beş.
Oha.
Porta.
Şey atıyor. Ronaldo. Kır.
Cristiano Ronaldo.
Uf tam ortadan. Direkt kale. Zor ama bu. Zor ve zor dedim ama sen yaptın.
Uuu. Adam ne çakmış lan.
Ne? Tamam başla.
Aa.
Birincisi gitti.
Biri gitti.
Aa.
İkincisi de gitti.
Oğlum çok şanslısın ha.
Ama cidden bak zor geldi. Bak.
Bir, o orada adam nasıl tutamıyor lan onu?
Bak şurada diyecek adam var. Çok zor.
Adama doğru at bence.
Aynen adama doğru atmak gerekiyor herhalde. Yok ben direkt çizgiye atacağım lan.
Şunu şunu yap ya.
Gördün mü?
Adam nerede?
Oha niye bu adama doğru at diyor.
Beşlik atman gerekiyor.
Adama doğru at diyor bana.
Bir şey olmaz. Oyunun hilesi. Bu oyunun lagıdır galiba.
Hadi be.
Ya şunu kullan ya.
Hayır sıra sende.
Sıra bende mi? Tamam. Bismillah.
Aa, bir.
Bir gitti.
Bismillah. Geçti. Nereye tuttuk?
Adama doğru. Bence adama doğru atma.
Adama doğru atmadığın zaman adama doğru atmadığın zaman ne olabiliyor mu? Yavaş gidiyor. Bak deneyin bir kez.
Son son, son hakkını kullandı sen.
Neyse boşver deneme.
Ya boş ver Aytu. Bak şimdi bak. Buraya atacağım. Gördün mü? Hem, hem kaleci kurtarıyor hem al. Hem kaleci kurtarıyor hem yavaş gidiyor. Sıra Aytu'da.
Birincisi gitti. İkincisi de gitti. Aytu adama doğru atıyor.
Bu zormuş. Şunu, bence şunları yapalım. Zormuş bu ya.
Evet.
Hayır, kalede bunu kullanalım. Boşu boşuna kullanmam ben onu. Kalede. Uy.
Sıra bende mi?
Hı hı.
Uy. Ar- Arjantin mükemmel paslaşma. Top nerede? Top nerede?
Bu adam da topu görmüyor ya.
Körüz be kardeş. Köşeye göm dostum.
Aa.
Aha kaleci kurtardı.
Evet bir.
O direkten döndü herhalde.
Bir. Bak. Birinci. Şuradan bakabilirsin.
Uy yakın köşeye atmış. Resmen iğne deliğine atmış lan.
U S A İtalya.
Bursa mı?
İtalya. Artık Busa yazıyordu.
Bursa ne oluyor?
Busa.
Ben gö görmedim için ben.
Ya neden yapılmıyor ya?
Bakabiliyor muyuz yok? Hadi, hadi, hadi.
Adam güzel pas atmış ha.
Tekrar şöyle.
<laughs> Ama onu bile.
Hadi.
On numara atmış kim attıysa.
Snyder herhalde.
Snyder'e benziyor aslında.
Yapabilirim. Yeah.
Oğlum bu Amerika. Us, bu senedir ya Amerika o.
U S A, U S A. Amerikan Birleşik Devletleri.
Amerika Birleşik Devletleri U S A. Bu S A nedir ya?
<laughs>
Koş dostum.
Abim bana bile söyledi.
Kaleye mi vuracağım şimdi ne olacak?
Bak.
Galiba.
Tam şuraya. Tam direğe. Uuu çarptı.
Uuu, ok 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 ok.
Ok. Ne?
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu da demin neyse.
Boş ver ya. Hatta inceleme çekiyoruz, önemli değil.
Ya oyunu sileceğim mesela.
Aynen.
Adama doğru atmıyorsun orada. Çizgiye doğru atıyorsun bak.
Şu an son şansın Aytu.
Adama doğru atma Aytu.
Ha.
Son şansın. Çizgiye doğru at.
Bak. Bak şu çizginin sarı nok sarı noktaların aynen.
Tam ucuna at.
Anladım.
Adama doğru atıyorsun sen.
Oğlum adam orada kafayı nasıl atmış lan oraya?
Hadi be bu adama çarp. Bu arada bu sıfıra basınca o iki tane bedava mı veriyor?
Hayır o değil, şu şuna şuna basınca. Şuna şuna basınca Burak.
Oo bedava verdi. Üstüne tıklayınca.
Ha Burak he.
Evet bak iki tane bedava verdi.
Tamam ben onu diyorum. Atamadın ya onu diyorum. Sonra değişik bir şekilde attın ya.
Neden?
Ha sıra bende. Bak şimdi. Şöyle bir koyacağım. Adama gelecek.
Evet.
Şöyle bir atacağım. Bir atacağım. Olmuyor.
O, o şey nasıl atacağını gösteriyor.
Bunu nasıl atacağımı gösteriyordu.
Hı hı.
Şuna tıklayayım bir kez.
Evet. Çünkü yapılmaz o.
Um,
Ama işte. Dur dur bakalım.
adam resmen adamın yanına atıyorsun.
Kalenin yanından ye.
Ve gol.
Ver.
Para da kazanıyoruz ha.
on dakika oldu. İşte paralarla şey alınıyor. Hı? yirmi dakika falan çekelim.
Arkadaşlar yirmi dakika çekeceğiz, bunu da söyleyelim.
Tabi saate bağlı.
Anlarsınız siz. Biz bir biz kararsızlık oldu biraz böyle bir.
Hmm.
yirmi dakika yapalım, yaptık onu. Attı mı?
Uhuhu.
O
Evet.
Attı.
attı. Alkışlıyoruz.
Bir dakika saate bağlı. Hı hı hı. sekiz dakika anca çekeriz. on üç dakika falan olsun. Saat yetişmiyor. Yani bir buçukta.
on beş dakika yapalım onu.
Bir buçukta çıkmam lazım. Oha!
Oo iyi atmış ama pası.
Atabilirse. Attı lan. Ben attım. Ya. Bir bakalım.
Ve sıra bende dost.
Ya. Ya.
Bolivar, Bolivar.
Ya. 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 Neyse.
Uy, Germanya, Brezilya. Adama bunu yedi sıfır gelmişti Almanya.
Hadi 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 hadi.
Paslaşmaya gel.
Aa, uzağa attın, birazcık daha uzağa attın.
Ne oldu?
Yani taşırdın çizgiyi.
Yok taşımadı.
Daha demin taşırdın. Oha.
Dıdınt.
İyi ki de zaman duruyor he. Orada zamanlar durmasa zor olurdu. Bakalım takımlar. Brezilya.
Yine mi Brezilya şey mi? He normal Brezilya.
Brezilya diğer takımı okuyamadım. Aytuğ direkt açtı. Yine gol at.
<laughs> Nasıl gömüyor lan bu böyle?
altı yüz on birimiz olmuş. İyi para.
Şey ya yeni yeni şeye geçtik.
yirmi artı verdi.
Profesyonele geçtik.
Uruguay. Uruguay Brezilya'yı yendi mi?
Oğlum adam adam kaleye nasıl vuruyor ya? Oha.
Bir dakika.
Gömeceksin onu öyle.
Vurmayacağım ama.
Gömeceksin gömeceksin.
Oha. Bak direkt şeye vur diyor.
O, oradan gömmen gerekiyor.
Kaleye vuruyor direkt.
Direkt adamın yanına vur diyor.
Ver sıra bende.
Uy uy uy. Burak vurdu.
Hani böyle kavga ediyorlar diye uy lafı soktu falan diyorlar diye aynı öyle oldu.
Ya ben de zaten öyle öğrendim. Okulda uy lafı soktu falan diyorlardı laf kapışmasında. Bahçenin ortasına laf kapışması yapıyorlar. Öğretmen nöbetçi de yok.
Dırırınt, dırırınt, dırı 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 dırı.
Uf, Aytuğ'ya zor geldi. Aytuğ'ya zor geldi.
Hmm.
Birincisi, hadi ikincisini atarsın. Atamadı. Baksana bir sürü adam var. Tam buradan at.
Köşeye gömeceksin işte ya.
Tam buradan at diyor ama. Havadan demiyor.
Uy, adam bir dakikada attı.
Uy.
Japonya atmış. Galiba.
Japan aynen. Ne tür o cehennem. Cehennem diye bir takım mı var?
Şey o portakallar vardı ya, Hollanda Hollanda.
Ne tür yazıyordu lan, bir dakika geçme. Şu şeye gir.
Senin profil.
Bak ne tür.
Onun devamı var. Nokta com onun devamı var.
Hı. Evet. Cehennem. Cehennem.
Ver. Sıra bende.
Aha bir şey aldık.
Takım aldık herhalde.
Hı.
Ya hayır ya.
<laughs> Şaka yaptım.
Son. Son bir tur daha yapalım.
Aynen.
Şey yapalım.
Atamayan eziklerim mi?
Hı?
Atamayan eziklerim mi?
Aytuğ birinci hakkın gitti. İkincisi.
Hadi bakalım. Oğlum.
Eh. Eh.
Kaç kez yaptı?
Bir.
Oğlum daha da yapıyorum bak. Aa atamadım.
Zaten atamadı.
Abi ne? Kazakistan.
Türkiye atmış golü. Oğlum Türkiye resmen korna şey lan. Şuna baksana hep kornadan atmış. Şöyle dış falso veriyorsun. Değişik bir şey atıyorsun.
Ben oraya attım bile.
Oha ya.
Ama o olmadı.
Yani.
Aynen. Dur ben bir kere attım.
Aynen.
İşte burası zor. Za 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 za.
Sıra bende.
Üç yıldız.
Bir de o oyunun hilesi var. Böyle yaptığı zaman üç yıldız veriyor. Oğlum burası zormuş ya.
Çok kolay.
Şey de yok. Atış hakkı. Direkt yaptı.
Ama babanız atar. Ama babanız atar.
Bu son tur. Aytuğ'da son.
Aynen.
Videoyu bitirelim. Ne oldu?
İkimiz, ikimiz de atalım o söylesin, tamam mı?
Hadi bir şansım var.
Yuh.
Bir şansım var. Hadi bir şansım var.
Bu ikinci mi oluyor?
Bir şansım var.
İkinci mi oluyor? Tamam. Ben de.
Biz bunu yaptık ki.
Yaptık mı?
Bu, bu, bırak.
Takımlar aynıdır. Takımlar aynıdır. Aa, bu kaçtı, o birdi.
Ha, bu biraz daha zor galiba.
Evet bu zor ya. Tam öyle atsak.
Ver sıra bende.
Uy. Kaç? Üç yıldız.
Üç, üç de bir şey verdi ama.
Yiğit Ali de bitiriyoruz.
Jet. Aynen ben ne bitiyoruz arkadaşlar. Uy, o da nasıl atmış lan onu? Geri pas. Verdi geri pası. Attı buraya. Drogba, Drogba. Oha. Ya. Bir kez anne, bir kez daha abi, bir kez daha. Ne oldu?
Oha fazla abarttın atışı.
Tövbe tövbe, küfür edeceğim o zaman.
Küfür edince oruç bozuluyor mu?
Bilmiyorum. Ya direkt de bitirelim abi. Direkt de bitirelim. Direkt de bitirelim. Yeter ya.
Tamam bu, bu bir bitsin, ben hemen şuradan atayım da.
Direkt direkt olduğu zaman ben bitiririm ya. Uf bu ne ya? Köşeye gömeceksin de.
Tamam bitti.
Adam attı.
Ee, burada bitiyor arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.